İki Bulut Konteyner Market'ten herkese merhaba. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz konteynerimiz üçe yedi, kutu profil şase ve büyük cam Fransız pencere bir konteyner. Antrasit koyu gri. Hemen sizlerle içine bir göz atalım. Konteynerimiz odalı lobi. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir odası. Burası tabanı betopan, tavanı betopan. Çok şık bir mutfağa sahip. Alt üstü dolapları, mermer mutfak, muslukları takılı. Su tesisatımız çekili. Burada sigorta girişimiz bulunmakta. Prizlerimiz burada. Burada ise lavabomuz, duşa teknemiz ve klozetimiz bulunmakta ve ayrıca havalandırmamız mevcut. Burası güzel bir odamız, kullanışlı. Yerimiz Harikalar Diyarı karşısı Kimlik mağazası yanında. Sincan'dayız, Ankara'dayız. Sizleri de bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.